Bu kapsamdaki mevzuat uyumlaştırma çalışmaları sürdürülmekte. Sözleşme toplam gemi tonajının yüzde otuz üçüne sahip otuz ülkenin onayından on iki ay sonra bu şartı sağlayan üye devletler için yürürlüğe girmiştir. Gemi adamlarına yönelik kapsamlı ilke ve haklar içeren sözleşme, üç ayrı fakat birbiriyle ilgili bölümlerden oluşmaktadır. on altı maddeyle kurallar ve kod bölümlerini içeren sözleşme, gemi adamlarının gemideki yaşam koşullarını ve yaşam mahallerine ilişkin hükümlerin yanında gemi adamlarının kişisel haklar ve yasal çözüm yolları hususunda daha iyi bilgilendirilmeleri ve her düzeyde gelişmiş bir sosyal diyalog tesis etmesini sağlamaktadır. Gemi İnsanı İstihdamı M L C Sözleşmesi'nin etkileri panelinde gemi insanı istihdam ve haklarını, iş sağlığı ve güvencelerini ele alacağız. Konuklarımız kendi perspektiflerini aktaracağı bu oturumda M L C Sözleşmesi'nin etkilerini tüm yönleriyle kavrayacağız. İzninizle konuklarımızı ve konuşmacılarımızı davet etmek istiyorum. Moderatörümüz Karadeniz Teknik Üniversitesi'nden akademisyen Profesör Doktor Sayın Ersan Başar. Denizcilik Genel Müdürü Sayın Ünal Baylan. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Çalışma Genel Müdürü Sayın Nurcan Önder. Emeklilik Hizmetleri Genel Müdürü İsmail Ertüzün. Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Tamer Kıran. TAİS Başkanı Ali İbrahim Kontaytekin. Türkiye Denizciler Sendikası Başkanı İrfan Mete.
Ve keyifli bir panel olması temennisiyle sözü moderatörümüze bırakıyoruz. Buyursunlar.
Evet, e, İrfan Bey, İrfan Mete, e, Türkiye Denizciler Sendikası Başkanı. Efendim buyurun, sıra sizde. E, son turumu, ilk turumuzun son konuşması.
Teşekkür ederim hocam. Değerli katılımcılar, Denizcilik ve Kabotaj Bayramımızı kutlar. Deniz emekçileri adına hepinizi saygıyla selamlarım. Dünyanın ilk küresel sektörü olarak tanımlanan deniz taşımacılığı için geçerli standartlarını getiren Denizde Çalışma Sözleşmesi, iki bin altı yılındaki İ L O Çalışma Konferansı'nda kabul edildi. Sözleşme gemi çalışanlarının haklar bildirgesi olarak kabul edilmektedir. Böylelikle yıllardır gözden uzak olan ama gönlümüzden uzak olmayan gemi çalışanlarımızın da güvenceye alınma süreci başlamış oldu. M L C iki bin altının oluşumundaki süreç, gemi çalışan insan onuruna yakışır çalışma ve yaşam koşulları güvenceye alınırken, üç taraflı diyalog ve uluslararası işbirliğinin en güzel örneklerinden birini oluşturmuştur. Sözleşmenin bir çalışma belgesi olmaktan öte, acilen ve yaygın biçimde yaşama geçirilmesi gereken hükümlerden oluşması bakımından mümkün olan en fazla katılımı kabul edilmesi amaçlandı. Normalde sözleşmenin kabulünden itibaren bir yıllık bir süre tanınması gerekirken M L C'nin yürürlüğe girmesi için en az otuz ülkenin ve dünya gemi tonajının yüzde otuz üçünün temsili aranmış. Onay sayısı arttıkça denizcilik sektörünün sözleşmeyi idarelerin, düzenlemelerin önüne hızlı bir şekilde uyguladığı görülmektedir. Ülkemizde M L C iki bin altının anlaşılması, onaylanması, sözleşmenin ruhu olan sosyal diyaloğun inşası ve toplu sözleşme kapsamının genişletilmesi amacıyla sendikalarımız iki bin on yılında yoğun ve kapsamlı bir çalışma programı başlatmıştı. iki bin on yılında Türk Uluslararası Gemisiciliğinin çalışma şartları, işçi hakları ve sendikalaşma açısından durumuna kısaca bakacak olursak, iki bin gross tonun üzerindeki gemilerden çalışma alanı olarak belirlediğimiz gemi sayısı ve bu gemilerde çalışan tahmini gemi çalışanı sayısı açısından toplu sözleşme kapsam oranı, oranı yaklaşık yüzde altı idi. Milli gemi sicili dahil tüm gemiler açısından bakıldığında sendikalaşma oranı yüzde birdi. Gemi çalışanların temel demokratik haklarını, sendika üyesi olma haklarını kullanması engelleniyordu. Sendikaya taraf olarak yerini almamıştı. Gemi çalışanların bir bölümü hizmet sözleşmesi olmadan çalışmaktaydı. Bir bölümü ise hizmet sözleşmesinin bir kopyasını dahi göremiyordu.
Sendikaya başvuran gemi çalışanlarından ve tanık olduğumuz diğer olaylardan gemi çalışanlarının kayda değer bir bölümünün S G K güvencesinden yoksul çalıştıkları tespit edilmişti. Bazı firmalar ücretleri usulüne uygun ödemiyordu veya hiç ödemiyordu. Gemilerin çeşitli yönlerden çalışmaya ve yaşamaya elverişsiz olduğu konularda şikayetler geliyordu. Özellikle Akdeniz, Karadeniz yönünde çalışan standart altı gemiler bulunuyordu. Gemi çalışanlı, çalışanları uzak limanlarda denize elverişsiz gemiler üzerine aç susuz terk ediliyordu. iki bin yirmi iki yılına gelindiğinde ise iki bin grosstonun üzerindeki gemilerden çalışma alanı olarak belirlediğimiz gemi sayısı ve bu gemi çalışan tahmini gemi çalışanı sayısı açısından toplu sözleşme kapsam oranı yaklaşık yüzde otuz üçe yükselmiştir. Sendika bir sosyal paydaş olarak ilgili tüm istişarelerde yerini almıştır. Denizcilik şirketleri artık sendikaya başvurarak toplu sözleşme görüşmeleri başlatmak istediklerini belirtmektedirler. Gemi çalışanları artık hizmet sözleşmelerini önceden okuma fırsatı bulabiliyor. Ücret ödemeleri çoğunlukla düzenli yapılmaktadır. S G K güvencesi sağlanmaktadır. Gemilerin teknik koşulları teknolojik gelişmeye de bağlı olarak iyileştirilmiştir. Terk edilen gemilere artık daha az rastlanmaktadır. Terk edilen gemi çalışanlarının liman devletinin M L C uygulamalarına bağlı olarak en azından ülkelerine iade bakımından daha az mağdur durumda kaldıklarını söyleyebiliriz. M L C'de Mayıs ayında kabul edilen değişikliklerle bu konuda ülkelere düşen sorumluluklara daha fazla vurgu yapılmıştır. Gemi çalışanının çalışma koşulları açısından oluşan bu gelişmenin ana nedeni dünya tonajının yüzde doksan altı nokta altısına sahip yüz bir ülke tarafından onaylanmış bulunan M L C'nin bu ülke limanlarına gelen tüm gemiler için zorunlu olarak uygulanmasıdır. Gemi denetimleri sonucunda ortaya çıkan sorunlar ancak M L C'ye uygunlukla bertaraf edilebilir. M L C'ye uygunluk ise ücretlerin düzenli olarak ödenmesi, gemi çalışanların S G K güvencesinin olması, geminin teknik durumunun ve emniyet koşullarının İ M O standartlarında olması, çalışma ve dinlenme saatlerinin I L O İ M O gereklerine uygun olması, gemi çalışanların gemide hastalanması halinde uygun tedavinin yapılması, gemi çalışanı hizmet sözleşmelerinin tüm önemli çalışma koşulları kapsayacak şekilde yapılması anlamına gelir. Bir örnek verecek olursak, Ağustos iki bin on üç, Ocak iki bin on sekiz yılları arasında dünya limanlarında I T F müfettişleri ve liman otoriteleri tarafından gemi çalışanlarından gelen şikayetler doğrultusunda iki yüz kırk üç gemi çalışanımız takriben iki milyon dolar ücret alacağı tahsil edilmiştir. Bu büyük ölçüde M L C'nin liman devletlere ve sendikalara sağladığı yetkiler ve hareket alanı sayesinde olmuştur. Allah'a şükür bugün o durumda değiliz ve bu sorunlardan da hiç karşılaşmıyoruz.
Diğer tarafta M L C iki bin altının gemi çalışanlarına işe alınma ve yerleştirme için istihdam bürolarının işleyişine ilişkin getirdiği hükümler. Bir yandan deniz çalışanının sözleşmenin öngördüğü şartlarda çalışmalarını temin ederken, diğer yandan da daha fazla piyasaya açılma kolaylığı ve iş bulma olanağı sağlamaktadır. Türkiye'deki uygulamaya baktığımızda birçok aracı kurumun denizcilik şirketi adı altında istihdam bürosu gibi çalıştığına tanık oluyoruz. Bu büroların faaliyetleri yasal değildir ve denetimden uzaktır. Bu itibarla istihdam büroları için yapılacak yasal düzenlemeyle aracı kurumların işleyişinin ve sertifikalandırmasının şartları belirlenmeli ve denetim mekanizması oluşturulmalıdır. Gemi çalışanlarının iş güvencelerine ilişkin olarak sözleşmede belirtilen yükümlülükleri dikkate alınmalıdır. Ayrıca denizciliğin özellikleri itibariyle bu konuda ihtisaslaşmış personelin yöneteceği bu büroların diğer istihdam bürolarından farklı olarak deniz taşımacılığının yer aldığı iş kolu, yani on altı nolu iş koluna dahil edilmesi uygun olacaktır. iki bin bir yılı itibariyle yüz otuz üç bin altı yüz otuz bir gemi çalışanı sayımız göz önüne aldığımızda bu sayının küresel planda arz edilmesi söz konusudur. iki bin bir yılında Filipinli gemi çalışanların ülkelerine getirdikleri döviz miktarı yaklaşık altı nokta dört milyar dolardır.
Ya üçe kadar durabilirim yani. Beşte uçağım.
Filipinli gemi çalışanları milli gelire katkı yapmaktadır. Gemi çalışanlarımızın sertifikaların onayı açısından Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın girişimleriyle ülkemizin otuz beş ülke ile ikili anlaşması bulunmaktadır. Bu da Türk gemi çalışanı istihdamı için yeterli bir piyasa oluşturmaktadır. Dolayısıyla sözleşmeye uygun düzenlemeler bir an önce gerçekleştirilerek uygun olan istihdam büroların yetkilendirilmesi iyi olacaktır. Bu tür büroların aynı zamanda ulusal ve uluslararası kurallar tarafından kendilerine yüklenen sorumluluklar nedeniyle nitelikli gemi çalışanı temin edebileceklerdir. Bir başka deyişle uygun olan büro, uygun gemi çalışanı istihdam edecektir. M L C'nin bayrak devlete yüklediği bir yükümlülük de kendi vatandaşı olan gemi çalışanı izleme ve koruma yükümlülüğüdür. Bayrak devleti, gemi çalışanının yurt dışında uygun koşullarda uygun istihdam büroları aracılığıyla istihdam edilmesini temin etmek zorundadır. Bunun için de düzenlemeleri ve kuralları oluşturulacaktır. Bu koşullardan en ön-, en önemlisi yabancı gemilerde çalışan gemi çalışanların S G K kapsamı sağlanmasıdır. İşe alma ve yerleştirme ulusal bürolar aracılığıyla yapıldığında bunun sağlanması daha kolay olacaktır. İkili, ikili anlaşmalar bir seçenektir.
Burada en önemli husus yapılacak tüm düzenlemelerin üçlü istişare ile gerçekleştirilecek olmasıdır. Bu şart M L C'nin neredeyse her paragrafında öngörülmüştür. M L C iki bin altı bir sihirli değnek değildir. Asgari şartları ihtiva eder. Covid on dokuz pandemisi sırasında gemi çalışanlarını mağdur durumda kalmaktan kurtaramamıştır. Çünkü bazı ilkeler ve haklar ihlal edilmiştir. Eksikler giderilecek, dünyadaki gelişen şartlara göre değişti-, geliştirilecek, önemli olan hayata geçirilmesidir. Sözleşmedeki zorunlu uygulamaların yanı sıra bir o kadar da esneklik bulunmaktadır. Sözleşmeyi uygulayacak olan ülke koşullarına uygun kararları belirleyecek olan kendi ülkesinin kendi özel üç taraflı komitesidir. Sosyal diyalog, üstü istişare ve toplu sözleşmeler M L C'nin olmazsa olmazıdır. Tüm standartlar, kurallar ve rehber ilkeler aynı zamanda toplu sözleşme hükümlerine vabestedir. Mevzuatımızda olduğu gibi daha iyi şartlarda olmak kaydıyla toplu sözleşmeler hükümdür. M L C iki bin altı yürürlüğe girdiğinden bu yana dokuz yıl geçmiş, aralarında Tuvalu, Palau ve Zambiya, Zanzibar gibi ülkelerde bulunan küresel gemi tonajının yüzde doksan altı nokta altısına sahip olan yüz bir üye ülke tarafından kabul edilmiş sözleşmenin Türkiye tarafından henüz onaylanmamış olması anlaşılamamaktadır. Oysa ülkemizin S G K güvencesi, gemi denetimleri gibi aranan daha birçok önemli şartı zaten yerine getirmiş olması nedeniyle hazırlık çalışmalarının çok önceden sonuçlanması gerekmekteydi. M L C'yi kabul etmiş bir ülkenin gemisi gerekli standartları sağlamış güvenli gemidir. Güvenli gemi ise toplu sözleşmesi olan gemidir. Liman devletinin anlayışı budur. Bu da gemi sahipleri için denetimlerde bir kolaylıktır. Bu itibarla birinci öncelikle M L C üç taraflı komitenin oluşturularak onay sürecinin hızlandırılması ve bir an önce onaylanması gerekmektedir.
Oluşturduk ya. Ha, oluşturduk ya işte.
Saygılarımla.
Sendika, devlet, işveren.
Evet, e, İrfan Bey, çok teşekkür ederiz e, konuşmanız için.
Yani işte kom. Resmi olarak da var.
Özellikle e, istihdam büroları hakkındaki söyledikleriniz çok önemli. Ülkemizde son dönemde sayıları her geçen gün artıyor. Bu konuda da mutlaka idari olarak e, bir takım e, kuralların koyulması veya bazı konuların takip edilmesi gerektiğini de hepimiz biliyoruz.